Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl e, na- nasıl sınırsız T N T patlatılır ve nasıl sınırsız hayvan çıkartılır, sonra da nasıl ok atınca ışınlanır, onu göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçelim o zaman. Şu, şuradan hemen geliyorsunuz. E, buradan e, sınırsız T N T patlatır. Buradan summon yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan T N T yazıyorsunuz. Ondan sonra patlıyor ama e, göstereceğim. Patlıyor arkadaşlar. Şeyler patlamaması için ko- şey tahtalar patlamaması için bunları boş verin. Arkadaşlar, ben size ne olsa göstereceğim. Şuradan hemen e, summon T N T yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan e, hemen her zaman etkiliyorsunuz. Ondan sonra buradan gördüğünüz gibi böyle patlayabiliyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir e, gü- güzel bir komut arkadaşlar. Şimdi artık bunu geçelim arkadaşlar. Şimdi nasıl sınırsız hayvan çıkartılır onu gösteriyorum. Buradan hemen geliyorsunuz. Buradan summon yazıyorsunuz yine. Buradan e, cat yapıyor, cat yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan yine e, her zaman buradan her zaman etkinliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle sınırsız hayvan çıkartabiliyorsunuz. Oyun çökmemesi için ben böyle gördüğünüz gibi. Oyun biraz çökebilir ama boş verin. Şimdi buradan nasıl e, nasıl ok atınca ok ışınlanır onu gösteriyorum. Ama buradan geliyorsunuz. Şuradan T P yazıyorsunuz. Buradan T P yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan geliyorsunuz. Ee, bunu yazıyorsunuz. Buradan bunu yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra T P yazıyorsunuz. T P. Ondan sonra buradan geliyorsunuz. Ee, bu, şu eşittir işaretini koyuyorsunuz. Arrow yazıyorsunuz. Arrow. Dikkat edin, burada iki tane R var arkadaşlar. Arrow yazınca buradan geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan e, gördüğünüz gibi komut, komut yazıldı. Buradan geliyorsunuz. Bir tane ok.
Ee, arkadaşlar ok alıyorsunuz buradan bir tane. Ee, şimdi şuradan bir de şey yapacağız. Mesela bunu etkinleştirince böyle gördüğünüz gibi ışınlanabiliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Beğen, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay.